Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alırız. Güzel Antalya'mızdan selamlarımı, sevgilerimi iletirim. Bugün Arife, yarın bayram, Ramazan bayramı, çocukluğumuzun o şeker bayramı, büyüdük Ramazan bayramı, kabulümüzü ikisini de ülkemize, milletimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum, diliyorum. Bahar geldi, bayram geldi. Valla bugünlerde içimiz kıpır kıpır. Bunun sebebi belki seçimlerdir, bilmiyorum. Umut geldi en azından. Böyle bir kendimce yaşadığım bir hal var. Yüce milletimiz hak ediyor. Çok şey hak ediyor. Çok güzel şeyler hak ediyor. İnşallah daha daha iyi olur ülkemiz, milletimiz. Bu bayram vesilesiyle de bunu da anmış, aktarmış olayım. Geçelim birinci koşu şart 3. İngilizlerin şart 3'ünde bir nolu safkan dişi atlar yanında kazanma potansiyeli yüksek görünmekte. Mesafe ve şarttan dolayı. Yoksa hani son yarışını kazanan atlar devreye girebilirler. Diğer atları artık bir şey diyemeyeceğim. İkinci koşu şart 5, 4 yaşlı Arapların uzun mesafe yarışında 2 kazanırsa normal sonuç ama İzmir'den gelen 4 oğlum Yunus. Bu atta ciddi anlamda rakip 2'ye benim gördüğüm bu. 2 atı plaselerinizi birlikte yazmanızı tavsiye ediyorum. 6 ve 3 bunlar 2 ve 4'ten 1 eksik koşarsa yerine geçecek safkanlar olarak duruyorlar. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Handikap 17, handikap 1. Burada da arkadaşlar altın nolu safkan normalde kızıl gezegen burayı kazanır, tek olur. Bu şartın atı, şartın kazanacak atı bu. Şimdi Adana koştu ilk ayaktan çok güzel bir sürprizle başlattılar. Yani şimdi böyle günlerde bunu yapıyor bizim TJK. Para var biraz cebimizde, onu alacaklar gibi geliyor sanki. Sanki burada da öyle bir bizi yatıracakları sürpriz bir at gelecekmiş gibi hissediyorum, sadece bunu söyleyeyim. Yani. Kim tek olur? 6. Peki kim yapar sürprizini? 9 çivici yapar arkadaşlar. 9'u mutlaka yazınız tek kullanmıyorsanız. Hatta bakın Ciğerdelen var. Bir %3 ile sonuncu at. Ya bu grupta %3'e AGF almaz bu at. Çok at yazıyorsanız biri dişi safkan son yarışı başarılı ikincilik 10 nolu safkanı da ilave etmenizi öneririm. Eğer dediğim gibi tek kullanmıyorsanız. İşte Uyumazlarsa başka şeye 6 tek olacak. Uyarlarsa bu 9, 1, 10 gibi, hatta diğer atlardan herhangi bir at gibi bir atın gelme olasılığı var. İlk ayaklar tehlikeli oluyor böyle günlerde. Dördüncü koşu Maiden'ı burada 5 Cookie Tay çıkartılmamış 652 bin kazançla devam ediyor yoluna. Biliyorsunuz artık bilerek. Zaten Adana'daki Maiden koşusunda çıkartılmadılar gene. Çıkacak at vardı bir iki tane. İkisi de yoklar. Normal. Bu sonuçlara artık alıştık. Tek öneremiyorum. Yani bütçeniz oranında at yazmanızı tavsiye ediyorum. 5, 1, 4, 2 bunlardan birinin kazanması gerekiyor. Zaten AGF takip etmiş oluyoruz. Hani canı isterse ilgililerinin 5 Cookie Tay kazanır orayı da. Yani nasıl tek atacağız, nasıl tek önereceğiz? Beşinci koşusu handikap 15 dişi handikap 2 bir zor koşuda bura. Gördüğüm bu. AGF alan bir nolu safkan var. Ama bunlar arkadaşlar AGF'ler kazanabilir. Bakın bu AGF'lere itiraz etmiyorum. Bu sarıya boyamamın sebebi soru işareti var bu atlarda. 1 ve 3. 3 şart 1'i kazandı, gitmeyebilir yarışa. Bir aprantiyi aldı. Kazanç atı durumunda kazanır AGF zaten, sıkıntı yok. Ancak bu dişi grubunda dün çıktı bir sürpriz. Maiden atı yarış kazandı. Yani bu dişi İngilizlerde böyle sonuçlar olabiliyor. Şurada 0 puanlı Maiden atı olsa dahi o bile yarış kazanabiliyor. Tarama yapmanızı tavsiye ederim. 8 Ebrar'ım güzel çıktı bende. Bakın bu da %3'te 6. Ya sürpriz at. Şimdi bunlar var iken 7'yi gördüm, Maiden'ı iyiydi. 6'nın galopları var. Yanlış yazmadılarsa. Ya bunları ben yazma taraftarıyım. 3, 1, tabii ki 2, bakın grubun en ağır kilolu atı. Şartın atı 2 Matilda. 58,5'ta. Kazançtan atı 1. Kilodan atı 8. Yani bunları aktarmamın sebepleri var. O yüzden yani bütçeniz oranında at yazınız. 4, 5 onların dahi geliri vardır. Bu tip gruplar böyle. 6. koşu kısa vade 8. Kimi tek atacağız? Valla 2'nin geçilmemesi gerekir düşüncesindeyim. Yani 1'deki kilo kazanç yüksek bunda. Grup 3 kazandı. 2 de burayı Antalya'yı domine etti. Yani çok güzel başarılı yarışlar koştu. Çok hazır gördüğüm safkan 2 kazanabilir. AGF'ye uyuyorum ben de. Yani tek atalım derseniz 2 tek olarak ben de öneririm. Rakip 1 arkadaşlar. Sonra 4, 3. Şu atları bir türlü istediğim seviyeye gelmedi bu atlar. 4, 3. Boş atlar değiller. 2 eksik koşarsa artık 1, 4, 3 diye sıralama gidecektir.
İkiye bağlı buranın durumu. 7. koşu handikap 15 handikap 1. Gene mesafe uzun. Gene bakın şartın atı AGF'si doğru. 7. Tek atalım derseniz kabulüm. Buraya bir terslik yapmışlar. Ters atı getirmişler. Might Maker. 4 gün arayla koşuyorlar. Kısa vade 8'den geliyor bu at. Kısmen uygun kiloda apranti sayesinde. Yani yarış şart 5 olsa 4 tek olur burada. Handikap 15, 50 handikap, yani çok öyle handikap abuk subuk değil, kazanma gidecek bir at. Gittiği anda da 7'yi falan dinlemez. Kalan grubun tamamını rahat geçer 4. Yarışı yeter ki istesinler. Sıkıntı bu tip atlardaki sıkıntı, yani üst gruptan böyle bir yarış yapıp en alt seviyeye gelip enseye basmaları. En sevmediğim şeyi yapıyorlar. Gene de ciddi rakip 4 gördüm. 7 nolu safkanı yazabilirseniz 4'ü öneririm 7'nin yanında. 5 gibi 10 gibi atlar var ama hani 5 biraz daha sürpriz potansiyeli var olan bir safkan. Mesafe ters olduğu için geri planda bıraksam da çok at yazıyorsanız değerlendirmeyi alabilirsiniz. 8. ve son koşusu güzel Antalya'mızın şart 3 4 yukarı Araplarda. Burada arkadaşlar 2 at bende ön planda çıkıyor. Bir Bursa'dan, Bursa atı oradan geliyor. Apranti ile yarışları var. Apranti değişti, daha doğrusu artıladı. Burada kaliteli attır bir Eurovası. Rakip Şimşek İzi. Bu atın ikinciliği ben geliyorum havasındaydı son at temsilcisi. Bu at da iyi koşar burada. Ve hani koşması beklenen kaliteli atlar var. Onlar 8, 2 ve 4 nolu safkanlar. Bir koşsunlar görelim diyeceğim bu 3 ata da. Tabii öncelik 4, 5, 2 yeriniz varsa tabii ki yazılacak safkanlardır. Ama bir daha bir koşsunlar. Şart 3'e yazmazlardı. Bu atların 5 ve 2'nin durumu herhalde iyi değil. 4 de öyle daha, ya bu handikaplarının güçlerini koşamıyor bu atlar şimdilik bence. O yüzden iyi durumda gördüğüm 1 ve 10'u mutlaka yazınız derim tekiniz yoksa. 4 sırasıyla 4, 5, 2 bunlardan da tercih ediniz. Olası bir iyi koşu gelir ara vermiş atlardan anında yarışı kazanılır. Antalya'da genel anlamda görebildiğim atlar bunlardı arkadaşlar. Umarım faydasını da görürsünüz. Tekrar şeker bayramınızı, Kurban, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Yine ülkemize hayırlı hayırlar getirmesini temenni ediyoruz her zaman için. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.